Kıymetli kursiyerler ve değerli misafirler, yıl sonu sergi açılışımıza hepiniz hoş geldiniz. 2012 ve 2013 yılı dönemi içerisinde 33 branşta ve 22 merkezde Kartepe Halk Eğitimi İşbirliği içerisinde belediyemizce toplamda 2100 öğrencimize eğitim vermiş bulunmaktayız. Ve bugün o güzel emeğin sonucunu burada hep beraber göreceğiz. Ben programımıza protokol konuşmalarıyla başlamak istiyorum ve konuşmasını yapmak üzere İlçe Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Sadık İskender'i davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Siyasi Parti temsilcilerimiz, meclis üyeleri, değerli daire müdürü arkadaşlarım, değerli kursiyerler, 5. Eğitim Öğretim Yılı sonunda Halk Eğitim Merkezi, Kartepe Halk Eğitim Merkezi olarak Kartepe Belediyesi işbirliğinde yaptığımız bu yılki dikiş nakış kurslarından sonra bu töreni yapmaktan kısmen mutluluk ve kısmen aramızda olmayan, aramızdan ayrılan Emel Ayık Ercanlı arkadaşımızın özlemi ve onun aramızda olması, bu sevinci bizimle paylaşamayışı nedeniyle üzüntümü arz ederek sözlerime başlıyorum. 5 yıl dedik. 5 yılda 62 bin civarında kursiyerimiz oldu. 5 yılda Kartepe Halk Eğitim Merkezi 778 ayrı öğretmenle çalıştı. Kadrolu olarak 2 öğretmen, 1 müdür, 2 memur personelle çalıştığımız halde Türkiye'de rekor sayılacak bir sayıya ulaşıldı. Türkiye'nin bir numarası İzmit Halk Eğitim Merkezi'ni İzmit'ten ayrıldıktan sonra bütün imkansızlıklara rağmen nüfusa göre oranlarsak 5 yıldır geçiyoruz. 5 yıldır İzmit ve Gebze'den sonra sayıya vurursak 3. sıradayız. Aile eğitiminde Türkiye'de bir numarayız. Arıcılıkta yine belediyemizin işbirliğiyle güzel işler yaptık. Bu yıl dikiş, nakış, arıcılık benzeri belediye işbirliği kurslarımızda 2100 sayısını yakaladık ki bütün dikiş nakış kurslarımızın hepsi belediye ile işbirliğinde gerçekleşti. Bu güzel sayılara sizinle ulaştık. Diğer katkılar ise malumunuz usta öğreticilerimizin fedakarlıklarıyla oldu. Usta öğreticilerimiz Öğrencileri için, sizler için vakitlerini hep feda ettiler. 20 gün oldu, kurslar bitti. Bugün ayın 19'u. 19 gündür ben size hocalarıma kurslar bitti diyorum. Onlar hayır sergimiz var çalışacağız diyorlar. Onlara kızıyorum. Ama onlar sizi bırakıp gitmediler kursiyerlerimiz. O yüzden onlara özellikle teşekkür ediyorum. Hocalarımızı lütfen bir alkışlayın diyorum. Malumunuz bu bizim sayılarımızın içerisinde KOMEK işbirliği kurslarımız da var. 3 ayrı KOMEK kurs merkezi de bize bağlı oldukları için bu bizim sayımızın içerisinde onlar da vardır. KOMEK, burada bulunduğumuz KOMEK, buradaki KOMEK'in yöneticisi Dilek Hanım, Tepe Tarla ve Acısu KOMEK her zaman yanımızdalar. Hiç yalnız bırakmadılar ama zaten beraberiz. Yaygın eğitimde işbirliği ile ilgili genelgeler ve yönetmelikler ve emirler gereği beraber çalışıyoruz. Bu işbirliğimizde onlar KOMEK sergilerini ayrı yaptılar. Belediye işbirliği kurslarımızın sergisi bu. Güzel de bir sergi oldu. Bayağı masraf ettiler. Halk Eğitim Merkezi Müdürü olarak teşekkürlerimi arz ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ve konuşmasını yapmak üzere Kartepe İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Cansız'ı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli misafirlerimiz, basınımızın temsilcileri, çok değerli siyasi partilerimizin başkanları, yönetim kurulu üyeleri, muhtarlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, bugün burada Halk Eğitim Merkezimiz ve belediye ile işbirliği halinde açmış olduğumuz kurslarımızın yıl sonu sergisini annelerimizin, bacılarımızın el emeği göz nuru ortaya koymuş olduğu eserleri incelemek, izlemek, değerlendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben bu kurslarda emeği geçen, başta kursiyerlerimiz olmak üzere emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Burada tabii ki bu sene kurslarımızda Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz de söyledi. Bu sene bir öğretmenimiz maalesef acı bir kaybımız oldu. Ona da huzurlarınızda Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah yatmış olduğu yer mekanı cennet olsun. Eşine de sabır diliyoruz. Akrabalarına, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Burada da ayrıca belirtmiş olalım. Şimdi bu kurslarımızda şunları ifade edeceğim. Biz eğitimi örgün ve yaygın eğitim olmak üzere iki şekilde inceliyoruz. Şu anda sizlerin çocuklarını biz okullarda ayrıca yetiştirmeye gayret ediyoruz. Şu anda Kartepe'de 20.000 öğrencimiz, 1100 tane de öğretmenimiz mevcut şu an için.
20 bin öğrencimizi nasıl yetiştiriyorsak, eğitimin bir de yaygın eğitim dediğimiz okula gelemeyen veya herhangi bir şekilde okulun dışında bulunan vatandaşlarımıza yönelik olarak da şu anda yaygın eğitim faaliyetleri de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz aracılığıyla devam ediyor. Bu kurslarımızda sadece yaygın eğitim faaliyeti olarak verilmiş olan, burada Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz 2100 civarında kursiyerden bahsetti ama sadece bu kursiyerler değil, bunun yanı sıra gerek aile eğitimlerine katılan, gerekse de bizim Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği halinde açmış olduğumuz, gerek işte fabrikalarla yapılan, diğer kurslarla yapılan yaklaşık şu anda 13.000 civarında insan Halk Eğitim Merkezimiz vasıtasıyla bir şekilde eğitimden geçti. Bunlara okuma yazma kursları da dahil olmak üzere. Tabi burada Avrupa Birliği normlarında %10 der halk eğitimden yararlanması gereken insan sayısı, biz Avrupa Birliği rakamlarının normlarını yakalamış, daha üzerinde bir eğitim veriliyor burada. Onu da burada ifade etmek istiyorum. Tabii kolay değil bu kursların açılması, insanlara bu hizmetin yürütülmesi gerçekten kolay bir hadise değil. Bu kurslarda merkezi olarak öğretmenlerimiz var. Yine bizim kendi Halk Eğitim Merkezi ile açmış olduğumuz kurslarımız var. Ama bu sene biraz daha sistemli olarak belediyemizle beraber açmış olduğumuz Halk Eğitim Merkezi kurslarımız var. Kimin marifetiyle yapılırsa yapılsın, nihayetinde bu insanlığa yapılmış olan bir hizmet. Dolayısıyla bu hizmetlerin bizlere birlikte yapılmasında bu sene katkıları olan belediyemize hasreten ben teşekkür ediyorum. Bir teşekkürümüz de şu, bu kurslarda görev yapan öğretmenlerimiz gerçekten hasbi olarak güzel bir şekilde çalıştılar ki bu kadar insanımız bir araya geldi ve onların emeklerinin ortaya çıkması sağlanmış oldu. Yine kurslarımızda görev yapan insanlarımızın dışında kursiyerlerimize naçizane tavsiyemiz şudur ki, üretmiş oldukları ürünlerin ekonomiye katkısı. Yoksa bunların sandıkta saklanmasıyla bir şey olmaz. Bu yapmış olduğunuz ürünlerin mutlaka piyasaya sürülmesi ve sizin aile ekonominize katkı sağlaması gerekiyor. Yoksa çocuklarınıza bir çeyizlik veya evde kullanılmış olan bir malzeme olarak kalması bizim beklentilerimizin içerisinde değil, daha ileri aşamada mutlaka bunların ekonomiye katkı sağlaması gerekiyor. Bizim gerek örgün eğitimimizde gerekse de yaygın eğitim kurumlarımızda ciddi manada bizlere desteği olan, her gitmiş olduğumuz yerde burada bir kurs niye açılmıyor diye gerek muhtarlarımızın gerekse de diğer kişiler tarafından sorgulanmasını sağlayan burada Sayın Kaymakamımıza da şükranlarımızı arz ediyoruz. İnşallah bundan sonraki kurslarımızda daha nitelikli, daha güzel ürünler, daha iyi işbirliği haline kursların açılmasını bekliyor. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum.
Mustafa Ünaldı'yı davet ediyoruz.
Kursiyerlerimizi tebrik ediyoruz. Zehra Çoban usta öğreticimizin öğrencilerinden Meryem Mertürk, Şükran Önder, Ayşe Güven'i belgelerini almak üzere davet ediyorum. Belgelerini takdim etmek üzere Kartepe Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Karabalık'ı davet ediyorum.
Efendim hep beraber bakar mıyız? Teşekkür ederim.
Ediyoruz. Emel Ercanlı, saygıyla andığımız hocamızın kursiyerlerinden İlknur Odabaş, Ünzile Altıntaş ve Gülfiye Akkuş'u belgelerini almak üzere davet ediyorum. Ve belgelerini takdim etmek üzere AK Parti İlçe Belde Başkanımız Hasan Kandaz'ı davet ediyorum.
Bir hep beraber alalım efendim. Başkanım. Teşekkür ederim.
Fatma Aksoy hocamızın kursiyerlerinden Süheyla Koç ve Sümeyye Koç'u belgelerini almak üzere davet ediyorum. Belgelerini takdim etmek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Cansız'ı davet ediyorum.
Hayırlı olsun. Nereden geldin? Nereden geldin?
Şöyle hep beraber bakar mıyız? Teşekkür ederim.
Soy usta öğreticimizin öğrencilerinden Ayşe Çapanoğlu, Ferahnaz Çapanoğlu ve Selma Katanalp'i davet ediyorum. Belgelerini takdim etmek üzere AK Parti İl Yöneticimiz Orhan Arıkan'ı davet ediyorum. Evet, kursiyerlerimizden Selma Katanalp, Ferahnaz Çapanoğlu, Ayşe Çapanoğlu.
Efendim bir hep beraber bakabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Bizim öğrencilerinden Semra Demir, Semra Filiz, Fatma Kırmızı belgelerini almak üzere davet ediyorum. Belgelerini takdim etmek üzere İlçe Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Sadık İskender'i davet ediyorum.
Hangisi sizin abi? Pembe. Tamam. Böyle gelin o zaman rahatça çekin. Şuraya geçin. Bayanlar. Şöyle yanaşır mısın? Bir hep beraber bakalım. Evet. Buraya doğru. Bozmayın. Bozmuyor. Evet. Evet. Böyle bakıyoruz. Teşekkür.
Evet, Fatma Erkan usta öğreticimizin öğrencilerinden Esengül Özer, Leyla Şentürk, Aysel Subaşı belgelerini almak üzere davet ediyorum. Belgeleri takdim etmek üzere AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanımız Sayın Sevim Balaban'ı davet ediyorum.
Efendim hep beraber bir bakar mıyız? Böyle. Evet. Evet efendim. Belgeleri de görelim. Evet. Çok güzel. Bozmuyoruz. Teşekkür ederim.
Resmiye Yüksel, usta öğreticimizin öğrencilerinden İlknur Arsa, Elif Atacan, Büşra Pürçek. Belgelerini takdim etmek üzere İlçe Tapu Müdürümüz Ayşe Kabadayı'yı davet ediyorum.
Efendim hep beraber bir fotoğraf alalım. Evet efendim. Çekiyoruz. Böyle bakar mıyız?
Üzere Aysun Korkut, usta öğreticimizin öğrencilerinden Tamam Toz Yılmaz, Huriye Keskin, Sümeyye Kaçak belgeleri almak üzere davet ediyorum. Belgelerini takdim etmek üzere Kartepe Belediye Başkanımızın eşleri Sayın Nurten Hanım'ı davet ediyorum.
Şöyle yenge hanımın yanına geçerseniz. Evet, hep beraber bize doğru rica etsem. Evet efendim, buradayız. Evet, çekiyoruz. Teşekkür.
Usta öğreticimizin öğrencilerinden Solmaz Duman, Reyhan Özbil, Melek Parlak belgelerini takdim etmek üzere Kartepe İlçe Nüfus Müdürümüz Emel Dağdeviren'i davet ediyorum.
Efendim yanaşırsak hep beraber bir de alalım. Evet.
Gülay Kurt usta öğreticimizin öğrencilerinden Esma Aktaş, Yasemin Mertürk belgelerini takdim etmek üzere İstasyon Mahalle Muhtarımız Şerif Tezcan'ı davet ediyorum.
Evet, hoşgörülü ve güler yüzüyle her zaman aramızda kalacak olan Emel hocamızın anısına eşine de bir belge verdirmek istedik öğrencilerinden. Tuğba Aydın'ı davet ediyoruz. Ve her zaman yüreğimizde kalacak hocamız. Eşleri Emre Ercan'ı kendi adısına takdim edecek.
Evet Sadık Bey, siz de yanaşın efendim. Buyurun. Evet. Çekiyoruz evet beraber. Teşekkür ederim.
Evet, belge alan ve burada belge almayan bütün kursiyerlerimizi tebrik ediyoruz.
Emre.
Bu yıl içerisinde gösterdikleri başarılarından dolayı. Ve tabii bugünün mimarlarından usta öğreticilerimize de ufak hediyelerimiz var Kartepe Belediyesi olarak. Serpil Toz, Nurten Ulusoy, Hatice Demir, Hatice Tetik, Tuğba Deniz hocalarımızı davet ediyorum ben. Ve hediyelerini takdim etmek üzere Kaymakamımız Mustafa Ünaldı'yı davet ediyorum. Evet, diğer hocalarımızdan Aysun Korkut, Nilgün Akkanoğlu, Beyhan Kabataş, Fatma Erkan ve hediyelerini takdim etmek üzere Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık'ı davet ediyorum.
Hacı. Hacı. Efendim hep beraber fotoğraf alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Emel Ercanlı, Esma Aksu hediyelerini takdim etmek üzere Kartepe İlçe Başkanımız Hasan Kandaz'ı davet ediyorum.
Oğlum bir müsaade eder misin? Evet efendim.
Emel hocamızın yerine biz ablasına takdim edeceğiz. Hediyemiz
Müdürüm siz de yanaşın. Hanımefendi. Oğlum bak biraz. Sayın müdürüm. Müdürüm buradayım. Teşekkürler müdürüm.
Birliği'nde açmış olduğumuz kursumuzun yıl sonu sergi törenine sayın protokolümü kurdeleyi kesmek üzere davet ediyorum.